Tarifimiz için beş yüz gram tavuk göğsünü önce dilimleyip sonra küp küp doğrayacağım. Sonrasında üç diş sarımsağı çok küçük doğrayacağım. Daha sonra tavukları bir kaba aktaracağım. Bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve iki yemek kaşığı un ekleyip güzelce karıştıracağım. Devamında bir tavaya elli mililitre sıvı yağ ekleyip tavukları alacağım ve iyice kızartacağım. Eğer tarifi beğendiyseniz sonuna kadar bekleyip tüm malzemelerin listesini görebilirsiniz. Tavukları kızarttıktan sonra tavadan alacağım ve elli gram tereyağı ekleyeceğim. Tereyağı eriyene kadar karıştıracağım. Sonrasında kavurmak için sarımsakları da tavaya alacağım. Sarımsaklar pembeleştiğinde kuru nane ve bir yemek kaşığı un ekleyip karıştıracağım. yüz mililitre tavuk suyu ekleyip karıştıracağım. Sosumuz kaynamaya başladığında tavukları ekleyeceğim. Bu arada size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Son olarak da damak zevkine göre maydanoz ekleyeceğim. Gerçekten de hem çok lezzetli hem de çok kolay. Eminim ki herkes sonuca bayılacak. Bu tarifi evde deneyip nasıl olduğunu bana anlatmayı unutmayın. Sevip sevmediğinizi öğrenmeyi çok isteriz. Umarım